Ve B'de. A'da nasıl bir mesnet var?
Hareket.
Hareketli. Kaç tane tepki kuvveti var?
Bir.
Bir.
Bir değil mi?
Bir mi iki mi?
Bir tane.
Bir.
İki.
Bir. Kayan mesnet hocam X, X yönünde bir mesnet.
Bir.
Şimdi şuna netleştirelim. Mesnetin durumuna bakıyoruz. Sağa sola hareket etmesi engellenmiş mi? Buna bakıyoruz. Engellenmemişse tepki olmaz. Engellersek eğer tepki olur.
İki hocam.
Yani baktık A noktasının altında boşluk var. O zaman sağa sola kayabiliyor. O zaman yatay tepki olmaz. B noktası sağa sola hareketi engellenmiş. Onda yatay tepki olur. Ayrıca ikisinde de düşey tepki yine olacak. Dönme tepkisi yine yok. Diyoruz ki bu sisteme ait serbest cisim diyagramı çizin. Şu an e, benimle beraber çizmeyin. Şu anda taslak olarak çiziyoruz. Diyoruz ki üzerindeki yüklere bakarak bu sisteme ait serbest cisim diyagramı. Geçmiş zamanda yapıyorsunuz. Onu göstermek üzere. Diyorum ki bakıyorum buradan A'dan B'ye doğru giden bir sistem. A, B. A'nın olduğu yerde bir tane düşey, ismi A Y. B'nin olduğu yerde bir tane düşey, B Y, bir tane B X. Sonra geliyoruz yukarıda tam buranın hizasında bir tane düşey, bir tane yatay bileşenleri. Bu bölümde bir tane ortada düşey. Bu bölümde bir tane düşey, bir tane yatay kuvvetler var şeklinde gösteriyorsunuz. Sonra mesafelerini gösteriyorsunuz. Sonra ben hiçbir şey hesabınıza hiç bakmadan direkt bu şekle bakıyorum. Sonra diyorum ki arkadaşım bu şekil serbest cisim diyagramı olamaz. Hiç hesabınıza bakmadan direkt her şeyi siliyorum. Lütfen serbest cisim diyagramı çizmek istediğinizde verilen ana şekli bozmayacaksınız. Bu şekilde tamam doğru, tepki kuvvetleri doğru, kuvvetlerin yatay düşey bileşenleri doğru ama şeklin kendisi yanlış. Niçin yanlış? Çünkü diyelim ki bu kuvvetin yatay bileşenini burada düşündük. Yatay kuvveti, yatay bileşeni burada. Bu sefer bu noktaya göre momenti alırsak ne olacak? Kuvvet çarpı dik mesafe. Ama böyle olunca bu kuvvet çarpı dik mesafe sıfır oluyor. Dolayısıyla bu kuvveti sen A'nın hizasına, B'nin hizasına taşıdın. O zaman bu şekilde çözüm yapmayı planlayan arkadaşlar varsa geçmiş olsun. Böyle bir çözüm yok. Sistem baştan yanlış kuruldu. Yapmanız gereken bu şeklin aynısını tekrar çiziyorsunuz. Sonra kendi üzerinde göstereceksiniz kuvvetlerinizi. Okey.
O zaman diyoruz ki burası tamamsa eğer, yani şeklimizin kendisini bozmadan yeniden çiziyoruz. Diyoruz ki böylemesine yarım daire bir kemerimiz var. Bu noktada bir tane düşey ismi A Y, yatay yok. Burada bir tane düşey ismi B Y, bir tane yatay ismi B X. Hocam bu yönleri ben o şekilde değil de ters yönlü koyabilirim.
A, Y,
Serbestsiniz. İlk başta hiç kimse bilmiyor ki hangi yönlü olduğunu.
Böyle.
Siz de istediğiniz yön koyabilirsiniz. Sonra hesap sonucunda eğer artı bulursanız sizin koyduğunuz yön doğru. Eksi bulursanız sizin koyduğunuz yönün tam tersi yönde bir tepki kuvveti oluşur. Tamam. Şimdi bunu ayarladıktan sonra bu sefer devamında üzerine gelen kuvvetlere bakıyoruz. Diyoruz ki burada tam ortada düşey gelen bir tane tekil kuvvet var. yirmi beş ton. Şuradaki bölümde bir tane eğik kuvvet var. Ancak onu eğik olarak göstermiyoruz. Onun bir tane yatay bir tane düşey bileşenini gösteriyoruz. Kuvvetin ucu bu noktayı gösterdiğine göre bu yatay ve düşey bileşenlerin ucu da yine aynı noktaları göstermek zorunda. Dedik ki bu kuvvetimiz yirmi ton. Bu kuvvetin yatay bileşeni dört bölü beş ile çarpılarak, düşey bileşeni üç bölü beş ile çarpılarak, yani diyoruz ki yirmi ton çarpı üç bölü beş düşey bileşenimizi veriyor. Buradan on iki tona. Yatay bileşeni de yirmi ton çarpı dört bölü beş. Bu değerler burada görülüyor zaten. Yataydaki oranımız dört bölü beş, düşeydeki oranımız üç bölü beş. Buradan da dört kere dört on altı ton değerine ulaştık. Sıra geldi bu sefer tam buradaki noktamızın olduğu yere. Bunu da buraya baktık. Dedik ki bunun doğrultusuna göre yine bir tane yatay bir tane düşey. Önce bunları koyuyoruz, sonra ok yönlerine karar veriyoruz. Ok yönleri bunun oku buraya gösterdiğine göre ikisinin yok, oku da aynı noktayı gösterecek. Sonra diyoruz ki buradaki kuvvetimiz otuz derecelik açıyla gelmiş. O zaman yataydaki açı e, yataya yakın olduğundan dolayı kosinüsle çarptığımızda yataydaki bileşenini, sinüsle çarptığımızda uzak olan bileşenini buluyoruz. Yani düşey bileşenimiz kırk ton çarpı sinüs otuz. Buradan da kırk ton çarpı kosinüs otuz diyerek bu değerleri buluyoruz. Buradan düşeyimiz yirmi ton çıktı. Yatayımız
Otuz dört altmış dört.
bulursanız kaç?
Otuz dört altmış.
otuz dört virgül altmış dört ton değerine de düşeyine ulaşmış olduk. Sonra bir de mesafelerini gösteriyoruz. Buradan buraya kadar tam şurada O noktasının olduğu yer varmış. Oraya kadar demişiz ki şurası iki buçuk metre, burası iki buçuk metre. Bu şekilde çizersek bu diyagramın adı S C D. Az önceki gibi çizerseniz S C D değil. Hemen hızlıca siz de burayı bir aktarın. Sonra çözüm adım, adımlarını atacağız. Burada üç tane bilinmeyen var. Bu üç tane bilinmeyeni bulmak için denge denklemlerinden yararlanıyoruz. üç tane denge denklemimiz vardı sırasıyla. bir. Bütün yatay kuvvetler. iki. Bütün düşey kuvvetler. Üçüncüsü de bütün döndürme etkisi eşittir sıfır diyerek yazıyorduk. O zaman diyoruz ki bir. Bütün yatay kuvvetler eşittir sıfır. Yatay kuvvet sistemdeki bütün x ekseni doğrultusundaki kuvvetlere bak. Ne var burada? B x'imiz var birinci olarak. İkinci olarak şuradaki görülen otuz dört altmış dörtlük kuvvetimiz var. Üçüncü olarak buradaki görülen on altı tonluk kuvvetimiz var. Var mı problem? Hemen denklemleri kuracağız ama yöne bakıyoruz. Diyoruz ki buradaki bizim x ve y eksenlerimizin pozitif yönleri bunlar olunca yataydaki kuvveti x ekseni doğrultusundaki pozitif olanlarını, y ekseninde de yine pozitif doğrultuda olanlarını bu şekilde kullanalım. Yine devamında döndürme etkisi olacağında da döndürme bir saatin yönünde bir de saatin tersi yönünde. Ee, ben diyorum ki saatin yönünde bir dönüş olunca bu görünen yönleri pozitif kabul ederek başta bu kabulle devam ediyorum. Siz bunlara uymak zorunda değilsiniz. Siz başta bir kabul yapıyorsunuz. Problemin çözümünde önce benim gösterdiğim gibi kabul yönlerini göstereceksiniz. Ben bu doğrultudaki yönleri olursa burada denklemime pozitif koyacağım diyeceğim. Siz de aynı şekilde yapacaksınız. Yani burada diyoruz ki pozitif yönler. O zaman bunu x ekseninde pozitif, bunu negatif, bunu pozitif alacağım. Aynı şekilde y denklemini aldığım zaman bunlar yukarı yönleri pozitif, şunlar aşağı yönlü negatif alacağım. Ama böyle değil. Burada bunu yukarı pozitif aldım, sonra bunu alırken negatif aldım. Öyle karmaşıklık olursa problemin içinden çıkamazsınız, yanlış olur. Yani başta bir kabul yapacaksınız. Sorunun çözümü bitene kadar o kabule sadık kalacaksınız. Evet, şimdi bu şartlar altında diyoruz ki bütün yatay kuvvetler, yani on altı ton pozitif. Geldik buna negatif yönlü eksi otuz dört Virgül altmış dört ton. Sonra buna geldik. Artı B X eşittir sıfır. Buradan işleme tabi tutunca eksi on sekiz altmış dört karşı tarafa atınca pozitif oldu. B X eşittir on sekiz virgül altmış dört ton. Yani pozitif buldum. O zaman ben sağa doğru bir tepki düşündüm ve koyduğum yönün doğru olduğunu görmüş oldum. Okey. Sıra geldi ikinci denkleme. Diyoruz ki bütün düşey kuvvetler eşittir sıfır. Bu sefer düşey kuvvetlere bakıyorum. Düşey kuvvetler baktım. Tepki kuvvetlerim A Y ve B Y yukarı yönlü. Bunları pozitif olarak. Onun haricinde bu aşağı yönlü. Burası aşağı yönlü ve bu aşağı yönlü. Bunlar da denkleme eksi işaretle girecekler. O zaman yazıyorum. Diyorum ki A Y artı B Y eksi on iki ton eksi yirmi beş ton eksi yirmi ton eşittir sıfır. Buradan A Y artı B Y, şurayı topladığım zaman yirmi, kırk beş, elli beş, elli yedi eksi karşı tarafa gidince pozitif oldu. elli yedi ton olarak ikinci denklemi bulmuş oldum. Bu şu anda bir denklemde iki tane bilinmeyen var. O zaman bana yeterli değil, bir denkleme daha ihtiyacım var. Diyorum ki üçüncü denklem olarak toplam döndürme etkisi eşittir sıfır. Sistem, e, dengede olduğundan dolayı dengede olunan bir sistemde istediğimiz herhangi bir noktaya göre moment eşittir sıfır yazabiliriz. Hiçbir problem olmaz. Yalnız herhangi bir noktaya göre döndürme etkisi sıfır yazarsam bu sefer oradan da rastgele nokta seçersem iki bilinmeyen daha gelecek. O zaman iki bilinmeyenle iki denklemin çözümünü yapabiliriz. Ancak işi uzatır. Bana kolaylık sağlasın diye bu bilinmeyenlerin bir tanesini yok edecek şekilde bir nokta seçeyim ki bana kolaylık sağlasın. Bu noktada genellikle mesnet noktası. Çünkü o mesnet noktasını seçersem mesnetteki tepkiler girmeyecek. Neden? Mesnetteki tepkilerin doğrultusu o noktadan geçtiği için devre dışı kalmış olacak. Genellikle soldaki mesnete göre çözüm yapıyoruz. O zaman diyoruz ki ben burada soldaki mesnetim A'yı seçeyim. Toplam moment A eşittir sıfır. Şimdi diyorum ki A noktasına göre moment alacak olursam kuvvet çarpı buradaki dik mesafe. Sonra bu kuvvet çarpı bunun dik mesafesi. Bir sürü tanımlamalar girecek. Ama bu sefer işi uzatmış oldum.
Anlatabiliyor muyum? Yani normal şartlarda bu şekilde gidecek olursam bana kolaylık sağladı. Ee, ne yaptık? Buradaki görüldüğü haliyle biz A'ya göre moment aldığımızda A'dakini devre dışı bıraktık ama bu sefer bir sürü kuvvet ama onlara ait dik mesafeler yok. O zaman burada bana ekstra bilgi ne diyordu? Bir tane noktayı seçersem o noktanın doğrultusundaki kuvvetler devre dışı kalıyordu kuralı var ya. Onu seçerek diyeceğim ki bu sefer momenti ben O noktasına göre alayım. Şimdi momenti burada görüldüğü gibi O noktasına göre alırsam, bakın bu kuvveti yatay düşey bileşenini düşünmüyoruz. Orijinal halindeki kuvvet buradan geçiyor mu? O zaman yirmi ton çarpı sıfır oldu. Onun etkisi olmadı. Bu kuvvetin doğrultusu buradan geçti. Onun da devre dışı bıraktık. Bu kuvvetin de doğrultusu buradan geçti. Onu da devre dışı bıraktık. Sonra geldik A'daki ve B'deki kuvvetlerimize. A düşey, B'deki düşey ama B X'in doğrultusu yatay. O zaman bu yatay kuvvetin doğrultusu da O noktasından geçti. Onun da etkisi sıfır. Yani diyorum ki ben burada A noktasına göre değil de O noktasına göre moment seçersem, yani yirmi ton çarpı sıfır artı yirmi beş ton çarpı sıfır artı kırk ton çarpı sıfır artı B X çarpı sıfır. Bunlar komple bir paket olarak hiç yazmama aslında gerek yok. O noktadan geçtiği için onlar devre dışı kaldı. Devrenin içindeki olanlara bakıyoruz. Bir A Y çevirmesine baktık. Saatin yönünde çeviriyor, pozitif. İkinci olarak da B Y'miz var. B Y bu noktanın etrafında saatin tersi yönde çeviriyor. Denklemim şöyle oluyor. Diyorum ki A Y çarpı iki buçuk metre. Sıra geldi bu kuvvete. B Y ters yönde çevirdiği için eksi B Y çarpı mesafesi yine iki buçuk metre. Başka da kuvvet yok, eşittir sıfır. O zaman karşı tarafa geçirirse bir tanesi A Y çarpı iki buçuk metre eşittir. Eksiydi artı oldu. B Y çarpı iki buçuk metre. Her tarafı iki buçuk metreye bölecek olursam direkt A Y eşittir B Y çıktı. Var mı problem? Hemen bunun kulağından tuttuk. Şuradaki iki numaralı denklemde yerine koyacak olursam A Y'nin yerine B Y yazayım. O zaman B Y artı B Y eşittir elli yedi. Buradan B Y eşittir elli yedi bölü ikiden dolayı yirmi sekiz buçuk ton. O zaman B Y yirmi sekiz buçuk ton. O zaman A Y de yirmi sekiz buçuk ton olarak çıkmış oldu. Geçmiş olsun.
Soru bu kadar.
Soru bu kadar.